Bekle. Koş tepeye. Tepeye koş gel. Koş ileri 60 tavanlı hazır. Önüne hazır. Vur.
Arkan da geldi lan.
Arka geldi.
Sonra ilerle yürü üstlerine. Yürü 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 yürü. Yürü.
Lan.
Bana gözüne sokayım Kerem seni.
Ay Allah. Oğlum ileri doğru koşmuyorsunuz ki amına koyayım.
Sen koştun da ne oldu?
Oo.
Ben koştum ölmedim.
TP yapsın.
Sol geldi.
Şimdi
Ton atsanız arkadaşlar.
Ya Rabbim ya Resulallah ya.
Ton atın ton. Ton atın. Yarın izleriz bu sahneyi. Gelleyin gel.
Ha, flood atıyor gene ha.
Orada mı?
Evet.
Atsın atsın. Gel.
Kim o?
Ay. Annesine sövmemizi istiyor da annesinin bir değeri yok demek ki.
Kemal bir daha bir un de atsana bana.
Tamam Berkeciğim, sağ ol.